Merhabalar sevgili Yengeç Burcu dostlarım, hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir sevgili yengeçler. Ben bugün sizin için kahve falı bakmak istiyorum. bir on beş Ekim tarihlerine niyet aldım. Hazırsanız şöyle güzel bir kahve falı bakalım mı? Her zamanki gibi dilekler tutulsun, fincanınıza odaklanın ve şöyle fincanımı açmak istiyorum ben de. Neyse haliniz o çıksın falınız diyorum sevgili yengeçler. Ve şöyle fincanımı açıyorum. Evet, şimdi şöyle sizler de bakın arkadaşlar. Şöyle bir göz atın. Evet. Kimi özlüyorsunuz? Nasıl özlemişsiniz birisini? O kadar bir yoğun özlem duygusu var ki içinizde. Ama şunu söyleyeyim, siz kimi özlediyseniz o da sizi aynı şekilde özlemiş. Bir şey var, böyle bir konuşmalar olur aranızda. Buluşursunuz, konuşursunuz, özlem giderirsiniz, hasret giderirsiniz. Çok engeller bile olsa bakın, hani özlediğiniz kişiyle ilgili işte çok engeller var, bir araya gelmemiz de çok mümkün değil diyorsanız bile bu söylediğim geçerli olabilir. Çünkü müthiş böyle bir kavuşma var arkadaşlar. Özlem bitiyor, hasret bitiyor diyor. Sürprizlere hazır olun. İlk olarak bunu söyleyeyim. Şimdi arkadaşlar, bir belirsizlik var hayatınızda. Bu evle ilgili veya işle ilgili olduğunu görüyorum. Bir belirsizlik var. Bir şey netleşmiyor, bir türlü tam olmuyor. Ha oldu ha olacak derken bir şey oluyor, bir aksilik oluyor. Belirsizlik belki bir iki haftadır, bir iki aydır ya da bekliyorsunuz artık bir sonuçlansa da ben de ona göre diyorsunuz bir hareket etsem, adım atsam bu belirsizlik bitecek. İşle ilgili de olabilir, evle ilgili de olabilir. Bayağı da sabretmişsiniz ama bu belirsizlik bitecek diyor sevgili dostlarım. Ee, bir de artık şey diyorsunuz ya, artık birazcık daha böyle akışa bırakmak istiyorsunuz her şeyi. Her şey böyle bir kontrollü olma çabasından çıkacaksınız. Çünkü kendinizi çok yıpratmışsınız. Her şey böyle kontrolümde olsun şeklinde içten içe farkında bile olmadığınız bir haliniz var bir süredir. Artık akışa bırakacaksınız. Gönül ferahlığı için birazcık daha böyle davranacağınızı görüyorum arkadaşlar. Kiminle ilgili sürekli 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 alttan alıyorsunuz birini. Ama bayağı dolmuşsunuz bundan dolayı. Ya böyle ödün verdiğinizi düşünüyorsunuz, alttan aldığınızı düşünüyorsunuz. Ya çok sevdiğiniz biri, ya sevgiliniz, ya eşiniz, ya aklınızdaki kişi. Ama diyorsunuz ki artık ben ona bu kadar ödün veriyorum, ben ona bu kadar fedakarlıklar yapıyorum, susuyorum, susuyorum ama neden bu insan bir şeylerin farkına varmıyor diyorsunuz. Bir küsecek misiniz, kırılacak mısınız? Bir ufak kendinizi çekip bu kişiye durumu fark ettireceksiniz. Ama birazcık hasret bırakacaksınız kendinize arkadaşlar. Bunu da bir yol yöntem olarak deneyeceksiniz açıkçası.
E, çünkü sanki böyle yaptığınız fedakarlıklar, verdiğiniz ödünlerin farkına varmıyor gibi karşınızdaki insan. Şimdi değerinizi, kıymetinizi bildirme zamanı mı diyelim sevgili yengeçler, öyle diyelim bir on beş Ekim tarihlerine. Ee, bazılarınız için böyle bir sınav gündemi, eğitim gündemi sizin veya ailenizden bir kişi için görünüyor. Yalnız şunu söyleyeyim, sınav gibi, mülakat gibi, önemli görüşme gibi durumlarınız çok güzel sonuçlanacak. Özellikle isminde L olan kişiler, şu an beni dinleyen isminde, soy isminde L olan kişiler, E olan kişiler, sizler için çok daha olumlu göründüğünü söyleyebilirim. Şimdi bir kağıt, bir evrak, bir şey bekleyeceksiniz arkadaşlar. Size bir haber gelecek, diyecek ki bir şey ertelendi. İşte bu kağıtla, evraklı konuyla ilgili biraz beklemen gerekiyor. Siz bekleyeceksiniz. Ne kadar bekleyeceksiniz? Ya altı hafta ya da altı ay. Ama bu beklemenin sonu güzel. Lütfen sabırlı olun. Bu bir on beş Ekim tarihleri arasında işte belirlenecek olan, şu zamana kadar beklemen gerekiyor denilen durumlar güzel sonuçlanacak, bilginiz olsun. Bazılarınız için diyorum aşkı bulacaksınız sevgili yengeçler. Var mı yalnız olanlar aranızda? Yani böyle kalbiniz hızlı hızlı atıyor. Aşkı buluyorsunuz veya e, şu anda birisini seviyorsanız, birisi aklınızdaysa eğer onunla ilgili de yine böyle ondan gelecek güzel aşk enerjilerine açık olacaksınız. O size daha yakın olacak, daha duygularını açacak, daha ona inanmak, güvenmek isteyeceksiniz. Varsa sorunlarınız bitecek. Birazcık daha böyle duygu odaklı olacağınızı görüyorum iki taraflı olarak. Bir de arkadaşlar şöyle iki ay önce filan, iki hafta ya da iki ay önce filan bir fırsatı kaçırdığınızı düşünüyorsunuz ya, tekrar edecek bir durum var. Bilginiz olsun. Eğer böyle bir durum yaşadıysanız iki hafta ya da iki ay önce herhangi bir konuda bir fırsatı kaçırdıysanız bir on beş Ekim tarihleri arasında bir yenilenme, yinelenme var ve diyor ki bu defa bu fırsatı değerlendireceksiniz, merak etmeyin. Bazı konularda çok kararsızsınız bu ara ama karar vereceksiniz ve verdiğiniz kararlarda da duracaksınız arkadaşlar. Çok böyle e, uzun uzun düşündüğünüz konularda bile artık kararlar alacağınızı görüyorum. Bir de şunu söyleyeyim. Özellikle beklenen bir telefon varsa o gelecek. Bu bir on beş Ekim tarihleri arasında. Şöyle tabağımıza da bakalım. Sevgili yengeçler, dilekler tutulsun.
Dileğiniz de üstünüze böyle bir ağırlık veriyor sanki. Olmazsa olmazsa ya olmazsa ya olmazsa. Baya böyle e, şey olmuşsunuz bu konuda, sanki takılmışsınız yani olmazsa ne olacak diyerek dileğiniz oluyor görünüyor arkadaşlar. Bir de böyle hani çıkmaz yollar gibi de görünmedi açıkçası. Evet, böyle kartal gibi çıktı, güçleniyorsunuz, güzel. Maddi güçtür, kariyer gücüdür. Ee, nasıl artık ne konuda güçlenmek istiyorsanız onunla ilgili alıp kabul edebilirsiniz. Bu arada geçmişle ilgili travmatik şeyler yaşadıysanız, bunları atlatamıyorsanız, bu ara çok aklınıza geliyor, diyorsunuz ki niye ben bunları yaşadım, bu haksızlıklara uğradım, niye bunlar oldu diye çok soruyorsanız, kendi kendinize arkadaşlar şöyle söyleyeyim, kendinize lütfen en çok kendinize sadık kalın, sözlerinize sadık kalın. Geçmişte yaşadığınız sorunları tekrar yaşamamak için aynı adımları atmayın. Bu ara tekrarlanan durumlar olabilir. Aşkla ilgili özellikle dikkat. Geçmişte bıraktığınız biri gelebilir ama tekrar eden durumları yaşatabilir size. Çok emin olun, çok dikkat edin. Tekrar tekrar aynı kırgınlıkları almayın. Kendinize verdiğiniz sözleri unutmayın. Siz doğallığınızla, siz varoluşunuzla zaten harikasınız, unutmayın. Kimseye ihtiyacınız yok. Yalnız hissediyor olabilirsiniz ama yalnız hissetmek size yanlış kararlar aldırmasın. Bu ara güçlü durun, güçlü olun, yeniliklere daha çok açık olun. Gayet güzel gelişmeler olacak. Geçmişle ilgili zorlayıcı durumlar, işte ayrıldığınız biri var, arıyor, soruyor. Ama sizi çok üzdü ya zamanında. Ona dikkat edin arkadaşlar. Çok somut şeylerle gelmediği sürece e, dikkatli olmanızda fayda var. E, bazılarınız için de bu bir on beş Ekim, yani beklenen bir tarih var o arada. İşte o tarih gelsin de şu sonuçlanacak, şu olacak diyenler, o olumlu gerçekleşiyor, bilginiz olsun. Teşekkür ediyorum beni izlediğiniz için. Kanalıma abone olursanız, videolarımı beğenirseniz çok sevinirim. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.